Daha önce hiç iltifat aldınız mı?
Aldım.
Aldığınız en ilginç iltifat hangisiydi?
Kurbağa.
Kurbağa.
Güldüğümde kurbağaya benzettikleri için kurbağa diyerek iltifat ediyorlar bazen.
Peki şu an size bir haber gelse en çok hangi habere mutlu olursunuz?
Hiçbir habere mutlu olacağımı <laughs> sanmıyorum.
Hiç yok mu? Şu habere çok mutlu olurum diyeceğiniz bir haber yok mu?
Yok, sanmıyorum.
Beklediğiniz bir haber falan.
Aa.
Peki size bir sihirli değnek versek neyi değiştirmek istersiniz?
Ekonomiyi.
Ekonomi. Neden peki?
Kötü. Ya çok fazla konuşmayayım da bu konu hakkında, kötü yani.
Peki. Bize en büyük pişmanlığınızı söyler misiniz?
En büyük pişmanlığım Kayseri'ye gelmek. <laughs> Ya bilmiyorum, yapacak hiçbir aktivite yok, sosyal aktivite.
Neden? Peki. Teşekkür ederiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Peki son başbakanı kimdir?
Bilal şey değil miydi abi ya? <laughs> Soyadını unuttum adamın.
Binali Yıldırım.
Ha, Binali Yıldırım, evet.
Peki bize 3 tane gezegen sayabilir misin?
Mars, Jüpiter, Uranüs.
Peki Güneş sistemimizdeki en büyük gezegen hangisi?
Jüpiter diye biliyorum.
Tamam. Peki bize Allah'ın 99 isminden 3 tane sayar mısın?
Şey <laughs> heyecanlandım abi. El Mucit mi? Bir şey vardı abi ya, unuttum.
Başka say bakayım. 99.
El Aziz,
Tamam. 1.
El Cabbar, El Şerif. Yok, El Şerif mi daha bilmiyorum ki.
Sayabilir misin birkaç tane?
<laughs> Yok abi, bu kadar. <laughs>
Tamam. Daha önce hiç iltifat aldınız mı?
Yok, hiç almadım hocam.
Hiç almadınız. Peki ne tür bir iltifat almak isterdiniz? Neyinizi beğeniyorsunuz en çok?
Yani sizlerden için mi?
Yok, kendiniz adınıza. Şu özelliğimi çok beğeniyorum dediğiniz bir özelliğim var mı?
Ha, kendimizi seviyoruz canım. Özelliğimiz de var.
Peki herhangi bir pişmanlığınız var mı hayata dair?
Yok, çok şükür iyiyim ya.
Hiç pişmanlığınız yok.
Yok yok, çok şükür.
Peki size bir haber gelse en çok şu an hangi habere mutlu olursunuz?
Yani en çok haber mi?
Yok, şu an hangi haber gelse çok mutlu olursunuz?
Yani sevdiğim haberlerden de.
Evet, mesela ne gibi haber?
Yani ne gibi ne bileyim, her şey olabilir.
Örnek vereyim, telefon çaldı, size milli piyango çıktı gibi mesela.
Ha, oyun yok da hiç.
Hiç çıkmıyor mu?
Yok, çıkıyor da ara sıra binde bir ufak tefek. Ha büyük çıksa bir şeyler yapak diyor, o da olmuyor.
Ne, çok paranız olsa, büyük ikramiyeden para geldi.
Aç. Ha, çok paramız olsa ne yapar?
Ne yaparsınız?
Ya herkesin bir hali var. Bir ev, bir araba, işte bir tatilimiz olsun. Başka bir sonucumuz yok.
Peki size bir sihirli değnek versek, neyi değiştirmek istersiniz?
Evet. Hiçbir şey değiştirmem. Hayatım iyi. Memnunum hayatımdan. Çok şükür.
Peki, teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
Son başbakanı kimdir?
Son başbakanı da Binali Yıldırım diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hayata dair herhangi bir pişmanlığın var mı?
Yani önemli olan geleceğe odaklanmak. Geçmişe odaklanırsak sürekli pişman oluruz zaten.
Peki şu an sana nasıl bir haber gelse çok mutlu olursun?
Abi, mutlu olmam ya.
Hiç mutlu olmaz mısın?
Olmam abi, hani beklediğim herhangi bir haber yok.
Peki o zaman sana bir sihirli değnek versek eline. Neyi değiştirmek istersin?
Abi iktidarı, hükümeti, yönetimi.
Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim abi.
Bize Allah'ın 99 isminden 3 tane sayabilir misin? Oo, en kolay.
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الخالق البارئ المصور. Sayayım mı daha? <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Bir de bu hayata dair herhangi bir pişmanlığın var mı?
Yok.
Hiç pişmanlığın yok mu?
Hiç pişmanlığım yok. Çünkü Allah bize kader vermiş, ona göre yürüyeceğiz. Yani yürüdün, düştüysen mesela o Allah'ın kaderi. Pişman olamam çünkü yazılmış kaderim.
Peki şu an sana bir haber gelse en çok hangi habere mutlu olursun?
Haber gelse en çok hem.
Şu an neyi duysan, nasıl bir haber gelse çok mutlu olursun.
Ülkemizde savaş bitmesi.
Savaş biterse çok mutlu olursun.
Aynen.
Peki sana bir sihirli değnek versek.
Bir daha söyle.
Size bir sihirli bir değnek versek.
Tamam.
Neyi değiştirmek istersin?
Sihirli.
Evet, bir sihirli değnek her şeyi değiştirebilir.
Belki inanmam da ama niye cevap vereyim? Sevdiğim öldüler, öldük sevdiklerimle.
Yani ölü diriltmek istersin.
Aynen.
Kimi diriltmek istersin?
Halamı.
Alanı. Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ ol.
Müzik dinlemeyi seviyor musunuz?
Seviyorum.
Peki ne tür müziklerden hoşlanıyorsunuz?
Genelde Türkçe pop tarzı.
En sevdiğiniz sanatçı hangisi?
En sevdiğim sanatçı Şam.
Şam. Bize en sevdiğiniz sanatçıdan en sevdiğiniz parçasını söyleyebilir misiniz?
Sudan pantolon var. Ben ateşten gömlek, sen sudan pantolon. İşte öyle.
Devam et.
Ben ateşten gömlek, kız sudan pantolon, yanında moron, ettim aforos, unut hepsini. Onlara attı pros. Aç ve de kurt, bu Şam bebeğim. Alt ettim genç, sert ve diri. Görmemiş daha hiç böylesini. Sırtı kırık ve eksik milföy severim böyle abi.
Evli misiniz?
Evet. Bir çocuğumuz var.
Peki mutlu... Maşallah. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Dur anneciğim.
Vallahi bizimki akraba evliliği.
Hı hı.
Görücü usulü. İyi vallahi.
Peki mutlu bir evlilik sürdürmek için aile içerisinde, ev içerisinde neler yapmak gerekiyor?
Vallahi çocuğuna ilgilenmek, hanımdan ilgilenmek gerekiyor.
Hı hı. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Yani
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Ya sevgi, saygı, ilgi, bu kadar.
Peki bir evlilikte kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor?
bence erkek olmak.
Kadın olmak
Neden kadın olmak daha zor?
öyle. Bütün yük bizlerin üzerinde aslında evin içinde. Erkek gidiyor, çalışıyor, geliyor.
Evde çocuk, ev işi.
Evde çocuk, ev işi ama sorulduğu zaman biz hiçbir iş yapmıyoruz, çalışmıyoruz.
O yüzden. <laughs>
Peki sizce kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı?
Erkek olmak zor tabii ki ya.
Neden erkek olmak daha zor?
Gece gündüz çalışıyor adam. Eve ekmek getirmek için. Yanlış mıyım yani?
Peki.
Yani ben tarlada çalışıyorum mesela. Bir gidiyorum 20 gün gelmiyorum. Bir ay gelmiyorum eve.
Peki yeni evlenecek olan gençlere ne tavsiye etmesini istersiniz?
Nasıl? Vallahi ben olayım evlenmem bir daha.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Mutlu değil misiniz?
Yo mutluyum da. Yani evlenmem. Yani şu anki şeyim olsun evlenmem. Ya çünkü maddi durumlar çok değişik. Yani altın almış başını gidiyor. Dolar almış başını gidiyor. Yani bir gelinliğe girsen 50-60 milyardan aşağı çıkamıyorsun hacı. Sonra başka bir mesela bir araba alsan evlendi araba istiyorlar, ev istiyorlar, her şeyi istiyorlar şimdiki kızlar. Nasıl olacak?
Siz yeni evlenecek olan gençlere ne tavsiye edersiniz?
<laughs> Bilmiyorum.
Onlar da mı evlenmez? Siz de mi böyle düşünüyorsunuz?
Ya hayır, evlensin tabii ki de. O öyle bir şey değil. Ben maddiyata hiç girmiyorum.
Hı hı.
Ya önemsemiyorum açıkçası. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur diyorum.
Tamam.
Ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgiyi her şeyi çözer.
Evet, evli misiniz?
Evliyiz.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı nedir size göre?
Bana göre biraz alttan almak.
Anlaşmak.
Daha doğrusu ben hanımı alttan almasam gerçekten geçinemeyiz.
Hep özür dileyen taraf siz misiniz?
Hayır, hep benim.
Genelde öyle oluyor.
Hep benim.
Ya hayır. Genelde erkek tarafı biraz daha hep alttan alıyor.
Peki size göre mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Valla birbirimize anlaşmak.
Sen değil.
Yani onun hatası olursa konuşur. Benim hatam olursa ondan konuşurum.
Peki bir evlilikte kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor?
Kadın olmak daha zor çünkü 7-24 saat çocuklara ben bakıyorum. Kocam da bakmıyor.
Bana göre de erkek
Şikayetçi misiniz bu
Ben
olmak.
durumdan?
bakıyorum.
Çok mu şikayetçisiniz durumdan?
Evet.
Biraz yardım mı etse acaba size göre?
Biraz daha fazla yardım etmesi zorunda yani.
Peki size göre kadın olmak mı daha zor, erkek?
Ama gerçekten bana göre de kadın olmak daha zor. Çünkü ben yarım saat çocuklara baksam var ya bıkıyorum hemen.
Evet.
<laughs> Gerçekten çocuklarla geçinmek çok zor ya böyle.
Bakıyorum değil mi? Yoruluyorum değil mi?
O yüzden hep anneye mi çocuklara?
Aynen hep bu eşim bakıyor. Ben çalışıyorum. En güzel çalışmak.
Buraya gel hanım.
Peki yeni evlenecek olacak gençlere ne tavsiye edersiniz?
Vallahi yani biraz alttan alsınlar problemleri çözmek için yani.
Ya, aynen.
Yoksa geçinilmez. Hele de bu devirde.
Birbirinizi seviyorsanız yani evlenin, sevmiyorsanız evlenmeyin arkadaşım ya. Vallahi o kadar.
Çok teşekkür ederim.
Çok biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Daha önce hiç iltifat aldınız mı?
Evet.
En ilginç ne iltifat aldınız? En garip.
En garip. Marul gibi saçlarım var diyorlar. En garibi şu an aklıma gelmedi.
Size göre bu iltifat mı?
İltifat, ben saçlarımı <laughs> seviyorum.
Peki bu hayata dair herhangi bir pişmanlığınız var mı?
Yok abi, pişmanlığım ya. Şu ana kadar pişman olmadım hiç yaptıklarımdan.
Peki şu an sana nasıl bir haber gelse çok mutlu olursun?
Hesabımıza 1 milyon para yattı deseler havalar uçarım mesela.
Ne yaparsınız o 1 milyon lira parayla?
Ne yaparım? Kayseri'yi terk ederim abi.
Nereye gidersiniz?
Nere olursa Kayseri olmasın da.
Size bir sihirli değnek versek neyi değiştirmek istersiniz?
Neyi değiştirmek isterim? Ülkedeki mültecileri göndermek isterim direkt yani geldikleri yere.
Neden peki?
İstemiyoruz abi ya. Görüyoruz ortalığı ne olduğunu. Gayet açık bence.
Tamam, teşekkür ederiz.